AKKUYU NÜKLEER GÜÇ SANTRALİ'NİN İKİNCİ GÜÇ ÜNİTESİ'NİN REAKTÖR BİNASINA İÇ KORUMA KABUĞUNUN İKİNCİ KATMANI KURULDU. NÜKLEER GÜÇ SANTRALİ'NİN GÜVENLİK SİSTEMİNİN ANA UNSURLARINDAN BİRİ OLAN VE REAKTÖR BİNASININ KORUNMASINI SAĞLAYAN İÇ KORUMA KABUĞU, BORU VE POLAR VİNÇ GİRİŞLERİ İÇİN DESTEK GÖREVİ GÖRÜYOR. Bu sayede NÜKLEER GÜÇ SANTRALİ'NİN İŞLETİM AŞAMASINDA NÜKLEER REAKTÖRÜN BAKIM OPERASYONLARI GERÇEKLEŞTİRİLİYOR. İç koruma kabuğu reaktör binasının sızdırmazlığını sağlayan çelik katmandan ve özel betondan oluşuyor. İç koruma kabuğunun ikinci katmanı her biri 12 bölümden oluşan iki katman olmak üzere 24 bölümden oluşan kaynaklı bir metal konstrüksiyon olma özelliğine sahip. Ağırlığı 5-7 ton arasında değişen 6 metre yüksekliğindeki bölümler birbirine kaynaklanarak bağlantı parçaları ve gömülü parçalarla donatılmış tek bir silindirik konstrüksiyona monte ediliyor. Tek bir silindirik konstrüksiyona monte ediliyor. Konstrüksiyonun toplam ağırlığı 321,9 ton, yüksekliği 12 metre, çevre uzunluğu ise 138 metreden oluşuyor. İç koruma kabuğu katmanının kurulumu karmaşık ve zaman alan teknolojik bir operasyon olduğundan ikinci katmanın tasarım konumuna monte edilmesi 12 saat sürdü. Tüm parçaların montajı ve koruyucu kabuğun betonlanması tamamlandıktan sonra sızdırmazlık testi yapılacak. AKKUYU Nükleer Anonim Şirketi Genel Müdür 1. Yardımcısı Yapı İşleri Direktörü Sergey Butkik, 2021 yılının önemli olaylarından birinin daha tamamlandığını, ikinci ünitenin reaktör binasında reaktör çeperinin yapım çalışmalarının devam ettiğini ve tribün binasının zeminlerinin güçlendirildiğini söyledi.